Büyükşehir Meclisi'ne katılmak için buraya geldiniz ve içeri alınmadınız. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Oylarımız gibi haklarımız da elimizden alındığını düşünüyoruz. Biz has C H P'liler olarak C H P'nin seç, seçmeninin seçtiği belediye başkanının AK Parti'ye geçip bu kadar kolay bir şekilde AK Parti'ye adap, adapte olduğunu kabullenmek çok zor açıkçası. Yani ben dışarıdan geldim, İstanbul'dan. İstanbul'dan gelip oyumu burada kullanıp o şekilde gitmiştim. Haram olsun.
Siz vatandaşların meclise alınmamasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Oylarımızı sahip çıkmaya geldik. Yani bu durum çok kötü bir durumdur. Hiç hoş karşılaşılmıyoruz. Böyle olmaması lazım.
Geçen hafta da meclis toplantısına katılmamıştı. Peki bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Geçen hafta bu kadar böyle engel yoktu ama içerideki durum berbat bir şekilde karşılaş, karşılandık. Çok kötüydü ya, anlatılamaz ya.
Alnım ak diyen bir belediye başkanının ortada gezebiliyor olmasını bekliyoruz. Bunu bekliyoruz.
Biz oylarımızı sahip çıkmaya geldik.